70 yıllık peygamberi bir hayatın ardında yarım kalan bir sohbeti var hatırımda. Ayrılık ateşi kor gibi düştü yüreğimize. Hicri 1429 Muharrem'inin 11. sabahında. Zamanın incisi, nur yayan çehresinde tebessüm, sanki hidayet müjdesi. O ahlakı güzel, alçak gönüllülükte bir tevazu zirvesi. Bizse kervanı göçmüş, güneşi batmış çölde savrulan kum tanesi ve günahı çok, himmete muhtaç, şefaat gününün dilencisi. Peygamber gülşeninde güle meftun bülbülün sesi, o sohbetler ki dinleyene rahmet vesilesi. Teveccühte peygamber nefesi, kalır mı artık bir tek mücrim ne de asi? Allah dostu, peygamber aşığı, gönül sultanı, Hazreti Şeyh Yahya el-Abbasi.